Hatay'da bir iş yerinin önünde park halinde bulunan motosikleti çalamayınca hız göstergesini çalan hırsızın o anları kameraya yansıdı. Hırsıza tepki gösteren işletme müdürü Kemal Güler, aslında gelip isteseydi patronumuz kendisine hediye bile edebilirdi dedi. Olay on dört Ağustos tarihinde sabah saat altı otuz sıralarında meydana geldi. Görüntülerde bir şahsın yürüyerek motosikletin yanına geldiği, çevreyi kontrol ettikten sonra düz kontak yapmaya çalıştığı ancak başarılı olamayınca motosikletin ibresini söküp götürdüğü anlar saniye saniye kaydedildi. Sabah iş yerine geldiklerinde durumu fark eden işletme çalışanları duruma tepki gösterdi. İşletme müdürü Kemal Güler, görüntüleri kimsenin hırsızlığa yeltenmemesi için paylaştıklarını dile getirdi.
on dört Ağustos Perşembe günü oldu, sabah altı buçuk sıralarında. E, vatandaş e, motor yanına doğru süzülerek geliyor. E, on beş dakika yirmi dakika kadar sağa solu kesiyor. Ondan sonra çalmayı yetkiniyor. Evet, elinde bir aletle falan e, ibreyi falan söküyor, çalıyor. Ön tarafı söküyor. Evet, ters kontak yapmaya çalıştı, yapamıyor. Motoru çalamıyor ve ibreyi falan alıp götürüyor sonrasında. Evet, parçanın bir tanesini ileriye atmış, kırmış. Onu da aldık, e, plastik kelepçelerle geri taktık ama ibreyi bulamadık, götürmüş. Ya biz işletmeye yeni motor aldığımız için e, bu fazla kullanmıyorduk ama motorumuz çalışıyor. Dış görünüşünden hasarlı olabilir ama e, motorumuz herhangi bir sıkıntısı yok, çalışıyor. Evet, e, motorun ibresi tahmini iki bin üç bin vardır diye biliyorum. Vatandaş gelip e, motoru bile istese bize hediye edebilirdik kendisine. Ama böyle yapınca biz art niyet aradık. Bize bir vatandaş söyledi altı buçuk sıralarında e, dükkanınızın önünde motorunu e, çalmaya kalkışan birisini gördük diye. Biz de kamera kayıtlarımızı inceledik. E, hakikaten e, adam e, çalmaya yetkiniyor ama çalamıyor. Yani bizi gelip isteseydi bizim patronumuz hediye ederdi yani. Gerçekten bizim patronumuzun soy ismi Cömert olduğu gibi kendisi de cömerttir. Bu konuda hediye ederdi yani. Ama biz art niyet aradık bu konuda. E, şahıs e, tekrardan e, bulunursa falan biz şikayetçi olmayacağız ama bir, bir daha böyle yapmaması için de bunları servis ediyoruz yani. Böyle örnek olmasın diye kimseye. Ya, e, işletmemizin motoru. E, yeni motor aldığımız için fazla kullanmıyoruz ama e, çalışıyor yani, dış görünüşünden biraz hasarlı olabilir ama motorumuz çalışıyor, bir sıkıntısı yok. Ya biz de dışarıda böyle dışarıya koymuşuz, bir sıkıntısı yoktu yani. E, vatandaşın biri de geliyor, motoru çalmaya kalkıyor, çalamayınca ibresini falan çalıyor, ibresini falan götürüyor.